Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İşgalci İsrail'den Gazze'nin kuzeyine hava saldırısı. İsrail Ordu Sözcüsü Avichay Adraee, yaptığı yazılı açıklamada, Gazze şeridinden açılan ateşe karşılık savaş uçaklarının Hamas'a ait bir noktaya saldırı düzenlediğini duyurdu. Adraee, açıklamasında can kaybı veya yaralanmaya ilişkin ise bilgi vermedi. İsrail ordusundan daha önce yapılan yazılı açıklamada, Gazze şeridinden sabah saatlerinde İsrail tarafına ateş açıldığı aktarılmıştı. Açıklamada, Filistinlilerin açtığı ateşte kurşunların sınır bölgesine yakın bir sanayi binasına isabet ettiği bildirilmişti. Filistinli gruplardan konuyla ilgili şu ana kadar herhangi açıklama yapılmadı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.